Günaydın. Daha anca açılış yapabiliyorum. Birazcık tatlı patates koydum. İşte öğlen ilacını içmek için. Aslında bir şeyler atıştırmam lazım. Bir de portakal sıkacağım. Sanırım bir de grip oluyorum. İşte bir de soğuk algınlığı için ilaç içeceğim. Bu işte burnum falan böyle çok tıkalı. Aşırı derecede burnum tıkalı. Ee, şey bir de çok hapşırıyorum. Nevresimleri falan söktüm işte. Gece işte böyle hapşırık çok başlayınca en azından dedim tazelensin. Oranın camını bayağı bir uzun süre açık tuttum, havalandırdım. Orayı artık camını şimdi kapattım. Nevresimlerini değiştirdim. Önce kahvaltı edip bir şeyler atıştırırım. Yani kahvaltı ederim, ilacımı falan içerim. Sonra bir de portakal sıkmam lazım. Şey olmasın. Çünkü büyük bir ihtimalle geçen pazar çok üşüttüm dışarıdan. O da işte şimdi çıkartıyor acısını bakalım. Şunun içine bir tane yumurta kıracağım patatesin. Hemen nevresimleri söktüm. Hızlı hızlı şu çar- şey çamaşırları katlayacağım. Şunları hemen halledip şey yapacağım. Nevresimleri geçireceğim. Grip olduğum için ben nevresimleri bu süreçte bir tık daha fazla sık değiştiriyorum. Yani böyle haftada üç kere dört kere falan. Ki çabuk atlatabilelim diye. Kocaman bir bardakta portakal suyu sıktım. O birazcık daha iyi gelir. Bir de şimdi normal ilacımı içtim ve soğuk algınlığı için ilaç içeceğim bir yarım saat sonra falan da. Artık birkaç güne inşallah toparlarım. İnanılmaz yoruldum ya. Çok yoruldum. Buraya da şey, şu annemden şeyi getirdim. Annemin çeyizine dokuduğu halıyı. Bu hiç kullanılmamıştı. Yani annem hiç kullanmamıştı. Bunu getirip buraya, yani bu odanın da havasını biraz daha böyle şey vintage yapmak istiyorum. O yüzden buraya el dokuma halıyı getirdim. Artık yavaş yavaş şu başlık dışında zaten gardırobu da kaldıracağım buradan. Giyinme odasını artık yaptırmayı düşünüyoruz. Gardırop buradan kalkarsa sadece komodinler var. Komodinleri de böyle eskitme tarzı komodin almak istiyorum. İnanılmaz derecede çarpıntım var yani. Evi sadece süpürdüm. Normalde silmeyi de düşünüyordum. Dün, önceki gün falan. Ama şey yapamadım yani. Hani dermanım yok bir türlü silmeye. Şu halıyı size göstereyim. Ben çok beğendim. Serkan da eh işte dedi yani. Çok wow mükemmel değil ama kötü de değil dedi. Ama el emeği sonuçta ya. Bilmiyorum, ben çok seviyordum yani bunu. Hatta arada bir açıp bakardım buna böyle hani nasıl falan diye. Annem kullanmaya kıyamadı. Bunca yıl sakladı, artık ben kullanacağım yani. Çünkü çok hoşuma gidiyor. İşte dediğim gibi şunları falan kaldırırım. Şuraya güzel iki tane vintage güzel bir komodin alırsam Burası en azından istediğim tarzda oluyor. Nevresim takımlarında artık daha düz ve beyaz. E, fonları da şu başlığa uygun almayı düşünüyorum. Onları da değiştireceğim. Herkesin tarzına uymayabilir ama ben dediğim gibi seviyorum yani böyle vintage işte eşyaları falan. Tabi buranın dekorasyonunu da bir tık daha böyle şey yapacağız. Halı bu şekilde çok güzel. Yani ve istediğim ölçülerde böyle bir şey zaten kestirmeyi düşünüyordum. Şu işte içindeki grilikler falan var ya, çok koyu bir gri bu arada. Şu işte başlığa falan da uyuyor. Komodinleri de değiştirirsem tamamdır yani en azından biraz daha istediğim tarzda geliyor. Öyle şimdi birazcık kestireceğim. Sekocuma yatarken beni uyandırır mısın demiştim. Tabii dedi, çıkarken ben seni ararım. Allah'tan alarm kurmuşum. Saat altı yirmi geçiyor. Serkan daha hiç aramadı bile. Serkan'a şöyle çökertme yapıyorum. Köfteli bir çökertme. Kendim de pırasa yiyeceğim. Bu biraz fazla gerçi. Bundan da bir iki çatal alırım mutlaka. O büyük bir ihtimalle hazır bir şeyler getiririm ve şey yapmayayım diye düşündü ama yani yok, olmaz ya. Günaydın. Ay bugün biraz daha kötüyüm. Sanki kulağım falan komple tıkandı. Ben hızlı hızlı şu mutfağı toparlayacağım. Ve sürekli hapşırma isteği geliyor. Hemen duşa gireceğim, çıkacağım. Belki o hastalık şeyini de atmış olurum. Şimdi hemen hızlı hızlı işlere girişiyorum. Şimdi hemen hızlıca bir kahvaltı hazırlayacağım. Şurada portakal sıkacağım gene. Ne yapsam bilmiyorum kahvaltıya. Canım öyle çok da bir şey yemek istemiyor ama işte ilaç içeceğim için mecburen bir şeyler atıştırmak zorundayım. Dolaba bir bakalım ne var. Yumurta hem doyurucu hem şey aslında. Bir şeyler uyduracağız bakalım. Geçen misafirlerimiz geldiğinde çok güzel bir kabak tatlısı yapmıştım. Canımız çekti. Markete gittiğimizde Serkan'la kabak aldık. Biraz daha bugün kabak tatlısı yapacağım ve bir de şey, ayva kompostosu yapmayı düşünüyorum bugün. Eğer yetiştirebilirsem ikisini de yapacağım.
Neyse bunu da yapmaya karar verdim ya. Şey, zaten şekerini falan koyup biraz dinlendireceğim. Fırına süreceğim için geniş bir kapta fırına süreceğim bunu. Şöyle göz kararı şekerini de ekleyeyim. Kapağını kapatıp şöyle kenara alıyorum. Şimdi ayvalarımı yapacağım. Şimdi ayvalarımı bir güzelce yıkadım. Bunları çok minik minik doğrayacağım. Ama kararmasınlar diye de buraya bir limon sıktım. Biraz da üzerine su koydum. Hemen hızlı hareket etmem lazım ki ayvalar kararmadan bu işi çözebileyim. Ya bu arada mutfakta olmak, bir şeyler yapmak bana çok iyi geliyor. Sık sık bu süreçte mutfağa giriyorum. Şimdi şöyle bir tenceremin içine alacağım bunları süzüp. Yani bu arada öyle kararma falan gibi şeyleri olmadı. Hala bembeyazlar. Suya rengini verdi. Bunu şimdi çok bekletmeden hemen bunu alıp üzerine şekerini koyup birazcık öyle yumuşatıp daha sonra suyunu ekleyeceğim ben. Şunu direkt ocağa alıyorum şimdi. Sekocumla konuşmaya dalmışız. Şimdi bu biraz böyle kaynamaya başladı. Şekerler hafiften eridi. Şöyle bir şöyle görünüyor. Görünüyor değil mi? Böyle güzel kaynıyor. Bu böyle suyun. Ben bunu çok böyle şey yapmayacağım. Şurada birkaç tane, beş tane kadar karanfilim var. Bunu atıyorum. Şu tarçın var bir tane. İki parçaya böldüm. Neyse bunu bu şekilde atıyorum. Birazcık karıştıracağım. Hı. Şeker tamamen eridi. Bunu şimdi üzerine yavaş yavaş suyunu ekleyeceğim ben. Bunu böyle içecek gibi yapmayı düşünüyorum ben. Böyle şey gibi olacak. Komposto. Aslında şurup gibi düşündüm. Bunu bu şekilde böyle kavanozlara koyup şurup şeklinde yapmayı istiyordum ama onu o şekilde Serkan hayatta içmez. Şöyle ayva kompostosunu bir arkaya aldım. Altını şöyle en kısa koydum. Birazdan kapatacağım. E, şekerler de bayağı eridi sayılır. Yani şu üstte kalanlar kaldı. Bunun da altını şimdi en kısa koyup yavaş yavaş bunu da pişireceğim. Daha sonra fırına alacağım zaten. Postuyu yaptım. Karanfil ve tarçın da birazcık böyle tadını falan verdi. Tadına baktım, çok güzel. Bu küçük bir taneyi anneme götüreceğim. Benimki de şöyle. Şurada duruyor. Birazcık soğumasını bekliyorum. Bunu daha sonra şişeleyip dolaba kaldıracağım. Şurada da zaten bunlar pişiyor. Bundan sonra fırına süreceğim. İnşallah annemin çıkışına yetişir de en azından biraz da kabak tatlısı vermiş olurum. <coughs> Birazcık böyle bitki çayı yaptım. Onu içiyorum ama bir bardak içtim. Bu ikinci bardağım, bir soğuk algınlığı için ilaç içeceğim çünkü hiç iyi değilim. Kore dizisi izliyorum gene.
Şimdilik güzel gidiyor. Ay ne kadar yüzsüz bir adam ya. Of. Birazcık tereyağı koydum. Birazcık da şöyle iki kaşık kadar da zeytinyağı koyuyorum. Altını açıyorum bunu. Şimdi tereyağı erimeye başladı. Hemen mantarlarımı koyuyorum yüksek ateşte. Bunları bir güzelce kavuracağım. Şöyle çok az da su koydum tencereye. Bunu da şu tarafa koyup altını açacağım. Mantarlarım bayağı sotelendi. Şimdi tavuklarımı koyup sotelemeye devam edeceğim. Hemen şöyle bir diş sarımsak atacağım içine. Şimdi baharatlarını koyuyorum. Biraz karabiber, birazcık kekik. Şöyle biraz tuz ekleyeceğim. Kekikten sonra biraz da fesleğen ekliyorum. Şimdi bu pişti. Serkan geldikten sonra kremasını katıp bir tık çevireceğim ve fettuccine'yi o zaman karıştıracağım. Şöyle suyum kaynadı, fettuccine'leri attım. Onlar birazdan olmaya başlar. Yani olurlar. Şurada da mantar, soğan, ay yok mantar ve tavukları işte soteliyorum. Bu arada uyuyakalmışım. Serkan arada da uyandım. Bunlar da oldu zaten. Karıştırdık birbirine sosuyla.
Yemeği içeriye mi götüreyim bebeğim?
Fark etmez, içeride daha iyi olur gerçi.
Tamam.
Şöyle bunları şimdi kaselerimizi alıp afiyetle yiyeceğiz. Günaydın. Sekocum işten kaçtı. Beni de evden kaçırdı.
Selam.
<laughs> Kahvaltıya gidiyoruz.
Dur lan böyle tam Trabzonlu tekneciler gibi.
<laughs> Şimdi Beylikdüzü'ne gidiyoruz şeye. Yani onun bir toplantısı var. Beni de orada Starbucks'ta indirecek. Ben de orada biraz kahvaltı falan bir şeyler atıştıracağım. Evde uğraşma boşuna diye. Tek başıma bir de yerken falan pek yiyemiyorum ya.
İyi oldu yani bu da. Şimdi gider orada ben kahvaltı ederim. Sekocan'ın işlerini halleder. Ondan sonrasında da eğer bir aksilik çıkmazsa kuaföre giderim. Ama gerçi hava soğuk ya. Hiç de bir şey yapasım yok vallahi.
Havanın soğukluğuyla kuaförün ne alakası?
Gerçi aynen. Çok bir şey yaptırmayacağım öyle. Bir kaşlarımı toparlatacağım. Saç boyatma işini yaza bıraktık. Çünkü şimdi ombre yaptırmak pek işte ışıltı falan. En azından yaza doğru yeni bir başlangıç yapmış olur. Sekocum aynayı göremiyor bu arada. Toplantısına girdi çıktı. Şimdi cuma. Ah, önce kahvaltımızı ettik. Serkan toplantısı vardı. Toplantısını halletti. Şimdi cuma namazı için camiye girdi. Ben de onu bekliyorum çıkmasını. Çok güzel tatlı bir tatlı bir Reels birleştirmeye çalışıyorum. Bakalım eğer istediğim şekilde olursa onu yapmayı düşünüyorum. Öyle bir yandan da Sekocumu bekliyorum işte ya. O kadar çok böyle ilacımı falan içtim. Böyle yorgunluk ve halsizlik var. Telefonumun sesi açık ama bazen böyle duymuyorum. Yani o kadar derin uyuyorum. Şimdi gene uykum geldi herhalde, uyuyacağım arabada. Saat dört buçuk ettik. Girdik böyle birkaç parça bir şeyler aldık. Eve gidince artık gösteririm size. Gold boya, gold boya diyordum ya. Sprey boya nihayet şükürler olsun onu da aldık unutmadan. Şimdi Sekocum beni eve götürüyor. O şirkete geçecek ondan sonra. Ay çok soğuk hava, inanılmaz buz gibi. Kar yağmış zaten buralara. Dün onun bir soğuğu var zaten. Eğer düşünüyorsanız Starbucks kahvelerinde bir alana bir bedava var Migros'ta, bakabilirsiniz. Şimdi eve girdik. Çok küçük bir iki alışverişimiz oldu. Birkaç tanesi arabada şey, böyle araç için bir şeyler almıştık. Birkaçı o. Şunu bir dakika sesini kısayım. Birkaç tanesi o. Ee, Sekocumun toplantısı vardı, bahsetmiştim. Serkan toplantıdayken Migros'a girdim. Şu yeşil çay, ananaslı ve açaylı var ya, bir tane bundan aldım. Tatlı tatlı. Daha tatlı o en azından. Onu aldım. Bir tane şu Neutrogena'nın yoğun el bakım kremi diyor. Bu kuru ciltler içinmiş. Bunu arabaya koyarım diye düşündüm ama daha sonra evdeki küçük olanı arabaya koyup bunu eve koymaya karar verdim. Malum artık kış geldi. Salgınlar falan. Şöyle minicik bir zencefil aldım. Artık sürekli böyle küçük alıp daha taze taze tüketmeye karar verdim. Bir tane avokado aldım, olgunlaşmış. Bunu hemen yarın tüketirim zaten. Bunu yarın şey yaparım. Şu Fairy'nin, Fairy miydi? Finish. Şu otuz tabletlisi yirmi lira falandı. Ben bunları ikiye kesip kullanıyorum bu arada. altmış yıkama falan oluyor bana. altmış yıkaması işte şeye geliyor. yirmi liraya falan. Yani Migros'tan bunları aldım. Bunlar sırf hani oyalanmak için girdiklerim de aslında.
Sekocuğum bana şey göndermişti ya, e, kak-, kaktüs ne ya? Orkide. Orkidemin toprağını, yani orkidemin saksısını değiştirmem gerekiyor ama sanırım büyük almışım altını. Neyse bir şey olmaz. Şöyle bir tane şeffaf saksı aldım orkide için. Bunu hafta sonu ancak hallederim diye düşünüyorum. Şimdi bilmiyorum, dermanım yok. Pek yapamam herhalde. Ha, bir de Migros'tan şunları aldım. Şu Starbucks kahvelerinden. Bu kafe latte. İki tane, iki kutu şunlardan aldım. İçinde on tane falan var. Toplam yirmi tane yapıyor. Bunları hatta birazdan bir kahve yapar içeriz. Şunu aldım. Banyo terliğini atmaya karar verdim. İçine şunu koyacağım. Yani terlik yerine bunu koyacağım. Bunu işte duştan sonra da böyle sarıp dik bir şekilde koyacağım ki sudan böyle leke falan olmasın diye. Bunu hatta açayım da koyayım direkt. O terliği de atayım ya. Banyo terliği artık yani bilmiyorum, pek sevmiyorum. Terlik bir de dik durmuyor ya. Böyle sinir oluyorum iyice ben ona o zaman. Ay bu da çıkmıyor ya. Üf, nasıl çıkmıyor? Bir tane şu diğer çirkin bir tane şey vardı ya. Boyayacağım onu diyordum gold rengine. Bir tane Akçalı'nın şu gold sprey boyasından aldım. Bir de böyle kah- kahveleri falan süslemek için. Bu da yeni açılmış bir mağaza ya. Mağazanın ismini onu da bilmiyorum. Dur şurada yazıyordur bir yerinde. Şu olsa. Böyle Torium A V M'nin içine açılmış böyle alt katına. mister D. Yani işte kendin yap şeyleri falan var genelde. Neyse bir tane de işte şundan aldım böyle işte süsleme falan yapmak için. Yıldız var, gülücük var ve şey var. Kalp. Böyle kakao falan dökerim diye düşündüm. Yani. Bu çok ucuzdu bu arada. dört lira falandı. Bir de bunu aldım. Başka da hiçbir şey almadım. Şu çantayı toplayayım. Şunları şey yapayım. Bir kahve yapayım. Kahve içelim ya. Böyle o kadar çok böyle başım ağrıyor ki. Kahve içtim aslında. Serkan toplantıdayken Starbucks'a girdim ben de. İşte markete girmeden önce ama yetmedi. Yani bir tane kesmiyor çünkü beni. Hemen bir kahve daha yapar içeriz. Şu terlikleri falan da toplayayım atayım. Artık yarın da şu şeyi yaparız. Saksıyı değiştiririz. Şunu da etiketlerini sökeyim. Hiç sevmem etiket üstünde. Sanki kaldıkça daha çok yapışıyormuş gibi geliyor. Bir bakayım belki bugün şu spreyle şunu boyayabiliriz ya. O diğer saksıyı şeyi, vazoyu olursa onun içine şey alacağım. Kokina. Bugün alacaktım aslında ama kokinalar biraz böyle şey olmuştu. Garip. Böyle pörsümüşler ve şey koparmışlar bazılarının uçlarını. Bu da çirkin duruyordu. Eğer güzel bulabilirsem güzel alacağım bir tane. Şurayı toplayayım, bir kahve içelim hemen. Şimdi Sekocum geldi. Hemen şunu şöyle çekeyim. Bir kargoyu daha getirdi. Bu bir trendyol kargosu. Ay niye açılmıyor?
Şunlardan sipariş verdik iki tane. Şu ayak maskeleri var ya böyle hani ölü deriyi falan atıyor böyle. Giyiyorsunuz ayağınızı da yirmi yirmi beş dakika bekliyor. Çorabını falan geçirip. Şunlardan iki tane sipariş verdik. Bunlar geldi. Bunları artık bir ara deneriz. Bunu gerçi ben kendim almadım ki ya. Annem istemişti. Annem aldı. Ama birini ben kullanırım. Ama benim ayağımda ölü deri yok. Annem bazen şey makinede çalışıyor ya böyle sürekli ayak hareketi olduğu için onun ayakları birazcık böyle sertleşmişti. İyi olur. Birini annem kullansın, birini babam kullansın olmadı. Gelmişken bunları da size göstereyim dedim. Burnum kapalı hala, nefes alamıyorum ya. Şunu da yırtıp atayım. Şunu arabaya koymayı unutma bebeğim.
Tamam canım, orada kalsın. Koyarım.
Aynen. İyi daldık burayı. Böyle karma karışık bırakıyoruz. Etraf şu halde. Yani bu dağınıklık yarın beni bekliyor artık. Yavaş yavaş yatacağız. Çünkü dermanım yok burayı toplamak için. Kalsın, normalde hiç dağınık bırakmam. Yani böyle bardak falan bırakmam. Mutlaka makineye falan koyarım. Ama malum hastayım falan. İşte çayımızı falan da içtik. Artık yatıyoruz yavaş yavaş. Vlogu da burada kapatayım. Yarın yeni bir vlog başlatırım. Hafta sonu malum gezeriz, tozarız. Destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.